Kelime-i şehadetin devamında da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de onun kulu, elçisi ve peygamberi olduğuna ben şahidim diyerek şahitlik etmekteyiz. Bu şahitliğimizle beraber özetle Ya Rabbi, sen Kur'an-ı Kerim'i açıklaması için bize en güzel ahlaklı önder rehber olabilmesi için Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdin. Ben onun söylemiş olduğu, yapmış olduğu sahih hadislerin hepsine iman ettim. Onun söylemiş olduğu bu hadisleri hayatımda uygulayacağım diye söz vermiş bulunmaktayız. Yine aynı şekilde bunun farkında ve bilincinde olmamız gerekmektedir.